Hani haber programlarında izliyorsun. İslam'ı sana, seni İslam'dan uzaklaştıracak, seni camiden uzaklaştıracak şekilde anlatıyorlar. Ellerinde silah olanlar, insanları öldürenler, sokakta cinayet işleyenler, bütün bunları İslam'a mal eden insanlar üzerinden sana Allah'ın dinini anlatacaklar. Sen bütün bu haber programlarını aşacak, camiye gelecek, hoca sana peygamberi anlatacak. Savaşmamak için Mekke'yi terk eden, Medine'ye gelen, savaşmak zorunda kalan, savaşan, yenen, affeden Hazreti Muhammed'den bahsedecek aleyhissalatu vesselam. Hamza'dan bahsedecekler. Hamza'nın katili radıyallahu anh Vahşi'yi anlatacaklar. Vahşi, Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh ciğerini parçalamış, söküp almış ağzına koymuş. Yıllar sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberinin huzuruna gelmişti ey çocuk. Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına çıkınca Allah Resulü ona ente vahşiyun, Vahşi sen misin buyurmuş. Evet ya Resulallah demişti. E ente katelte Hamza, amcam Hamza'yı sen mi parçalamıştın? Sen mi şehit etmiştin? Evet ya Resulallah. Olanlar oldu deyince senin peygamberin amcası Hazreti Hamza'yı parçalayan, hunharca şehit eden Hazreti Vahşi Müslüman olarak onun yanına, onun karşısına gelince فَهَلْ تَسْتَطِيعُ أَنْ تُغَيِّبَ وَجْهَكَ عَنِّي, rica etsem sana şu camide dur, fakat şöyle kenarda bir yerde dursan, seni görünce aklıma Hamza geliyor, Uhud geliyor. Uhud'un şühedası geliyor, dayanamıyorum, takatim yetmiyor. Hamza'yı bana çağrıştırıyorsun, burada kal ama kenarda bir yerde otur diyen o Hamza'nın katili Vahşi'yi bile affeden Hazreti Muhammed'i anlatacaklar sana. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ey çocuk Mekke'ye gidiyor. Mekke'yi fethedecek. Hani şimdi sana Irak'tan, Suriye'den, dünyanın farklı yerlerinden bombalayan, insan öldüren, insan başı kesen, bütün bunları Allah'ın dini adına yapanları anlatıyorlar ya. Sen peygamberi göreceksin, onun ordusu Mekke'ye giriyor. Peygamber aleyhissalatu vesselama o şehirde yemek yemeyi, o şehirde havayı teneffüs etmeyi çok görmüşlerdi. Şimdi ashabıyla beraber Fatih olarak oraya giriyor fakat onlara dönüyor. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا. Sakın ha intikam almayın. İçinizde öfke, içinizde nefret olmasın. Mekke'de eski düşmanlarına dönüyor. Yoluna diken serenlere, onu taş yağmuruna tutanlara, kızına, eşine sövenlere dönüyor. Hz. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, Men dakhala dara Ebi Sufyan fehuve amin. Men dakhala darahu feaglaka babahu aleyhi fehuve aminun. Kim Ebu Sufyan'ın evine girerse o emniyette. Hangi düşmanım evine girer kapıyı kapatırsa kimse onun kılına dokunmayacak diyen Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, ona inananlar ey çocuk ellerinde silahlarla onun dini adına sokakta insan öldürür mü ey çocuk? Allah Resulü'nü onun kubbesi altında, onun medeniyet dünyasında öğreneceksin. Aşacaksın. Allah'ın adıyla başlamayan kitapları bırakacaksın. Peygamber aleyhissalatu vesselamın dünyasına geleceksin.